Aleykümselam.
Ghost mu diyorsun abi?
Yo, normal banlamıştır herhalde ya adam. Banlanabilir herhalde Zyra. Okey mi? Okeydir. 4 tane jungle banlamış adamlar.
Rammus Jungle var abi karşında.
Rammus. Rammus'a AP bir şeyler alalım da. Trundle? Ama Trundle işte şimdi elime yüzüme bulaşır mı bro?
Hiç anlamadım.
Normalde bura Trundle.
Abi istediğini al ya.
Trundle. Rammus'un böyle top ya da support olma ihtimali var mı ya?
Top olabilir evet.
Kanka bence direkt Trundle ama ya burası. Değil mi? Rammus yani. Atacağım kafasını ultiyi. Denenir gibi geldi bana. Bizim Zyra'yı banlayan terbiyesiz hangisi ya?
Abi burada Rammus'tur abi bence. Clear'ı yavaş diyebiliyorum.
Tamam, onun kafasına vurayım ben kanka şimdi. Trundle'la. Sopa, elimde sopa var benim.
Abi senin pick fena OP değil mi ya karşı? Sante Rammus.
Ha, ikisine karşı da iyi. Ama bu sefer duygusallık yapmadan farm almam lazım. Gel şu mid'e bakalım.
Abi midde bir şey oluyor abi. Ölmez de. Güzel bak.
Bu adam size mi tıklayacak? Ne yapacak? Mid'e tıklayacak ya galiba. Mid'e yuvarlanır.
Phase rush'ı falan var mıydın de?
Ya red başlayıp bota Aa, orayı unuttuk değil mi?
Oo.
Güzel Q kanka.
Flashlayacağım.
Güzel Q. Botruk mu? Ne botruk kanka? Dur. Botruk almayacağız. Trinity alacağız. Tanka döneceğiz işte. Burası Trinity artı. Oğlum adamlarda AP pick de yok düzgün. Bir dakika. Trinity ve şeye ben kazanıyoruz oyunu bence. Frozen Heart'a ya da Randuin, neyse artık bakacağız. Frozen Heart alırım büyük ihtimalle. Aynen. Tamam, ben full farm yapıyorum kanka. Çok ekstra play denemeyeceğim.
Okey abi.
En azından ilk rotasyonda iki eşyada kazanıyoruz oyunu. Beni kesemezler late game'de bu arada. Frozen Heart aldığım zaman. AP char'ları da yok. Yani Rammus Sona artı yöne biraz vuruyor AP de.
Edikeller.
Rammus EUS rank 1'miş.
Sonra oradan geldi.
Fark etmez kanka. Aim yok bro. Bota tıklayamıyorum şu an. Takım darlanmasın ama hemen ya. Bro o TP'ni atsana be kanka. Beni şu an geriyorsunuz. Tamam tamam çağırıyorsun da E'm yok kanka. E öğrenilemedi diyor. Öğrenemedim daha E'yi. Geliyorum. Öğrenemedim kanka, ne yapayım?
<laughs>
Ama bok olma kanka. Bokluk yapma da işte. Yani şey top side'da kanka. Rammus top side'da.
Öldürdüm ben botu.
Helal mi? Harbi mi? Geliyorum.
Abi niye öldüremiyor?
Geliyorum. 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 Geliyorum.
Öldü öldü.
Buradayım ki. Bıraktım çocuğa.
Ölmesin de. Güzel.
Ping atma. Şu istiyor. Geleyim mi?
Q attım ya ben. Tek atarız wave'e.
Rammus topside'da bu arada, şurada bir yerde. Base lazım buna.
Golemine koşayım mı abi? Yapacak bir şeyim yok zaten meta.
Yok yok, o hiçbir şey yapamaz ya kanka. O hiçbir şey yapamaz. Yararım onun kafasına.
Bir de cover'a gideyim.
Yapamaz o. Aynen mid'e gidebilirsin. Mid'in flash'ı yok. Sonra roamlayamaz muhtemelen de Rammus gidebilir, flash'ı yok. Ben fena iyi durumdayım bu arada. Full clear artı kill assist aldım. Bayağı okeyim şu anda. Twitch'te 2 kill. Aa, Twitch AP kasıyor birden. Kanka Rammus geldi bu arada. Şey almış.
Gördüm gördüm.
Bramble Vest almış adam. İyi misiniz?
Şöyle poklayalım yani.
Bak yuvarlıyor, yuvarlıyor.
İyiyiz abi, iyiyiz. Abi niye böyle attı bunu?
Geliyorum oraya ama.
Değilmişiz galiba. Okey.
Geliyorum bro, geliyorum. Pillar'ım var. Dildo var. Dildo, dildo.
At abi. <laughs>
Dildo attım kafasına.
Öldü bu da. Saldım.
Bırakayım mı adama? Bıraktım.
Seni pushlamak lazım mı?
Twitch ölmesin bu robotta.
Freeze atacağım.
Ben midden bir wave alacağım galiba. Ayağımın altından çekil yöne, kafana sopayla vurmayayım senin bro. Çekil ayağımın altından. Ezmeyeyim seni.
Bana base lazım.
Ha, Void var ya kanka. Ben Void'e mi gitsem? Ya ben gidiyorum Void'e. Ejder'i güvenemedim, push yok. Void alalım ya. Bu salakta Bramble Vest var. Onu çok hızlı alıyor galiba o eşyayla. Seni çağırmayalım kanka buraya.
Ne bakıyorlar?
Valla bunu almak isterim ya.
Okey.
Ölmezseniz 6 level olacağım ben burada.
Biliyorum abi ben de. Beyaz ayakkabım var zaten, hızlı koşacağım. Bota dive'a da yetişirim. Rompa up mı adamın? Up.
Bir şey diyeyim mi sana kanka? Ben ejder mejder de alırım böyle. Tek başıma.
Abi ben Rammus'u pokluyorum. Sen bırakma ama Void'u.
Ben geleyim bro o zaman oraya. Boğalım adamı.
Salmış gibi yaptım belki. Yedim abi acaba? O çok iyi.
Alabilirsin kill'i, bırakmana gerek yok.
Ya ya bırakacağım. O. Tamam ben alacağım onu. Kaçtı diye üzülme.
Yo yo, ölür her türlü ya. Sıkıntı yok. Herhalde.
Ya shield aldı adam. Ya. Q'mu yedi. Evet abi ya, vurmam lazımmış abi.
Sıkıntı yok bro, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dert etme kendine öyle şeylere. Bana kill bırakmak zorunda değilsin ya. Trundle'ım ben. Hiç öyle dert etme yani. Al direkt.
Abi flash yok ya, ölecek sandım da Sante shield attı ya. Düşünmedim onu.
Yo, dert hiç sıkıntı yok kanka. Yeneceğiz oyunu zaten şimdi, dur. Ben clear'dayım ya. Base ihtiyacım yok. Bok base'im var benim. Trinity base atacağım full clear atıp. Ejder'i de vermek istemiyorum. Ejder'i de alacağım.
Okey okey.
Direkt oyun bende ya şu an. Bizim AD Carry'nin farmı yok ama 3 kill'i var. O yüzden okey. Rammus şu an belki gank bakabilir.
Tilt oldu bana. O.
Bizim top kesti galiba sanırım. Sante o kadar OP bir char olmamalı.
Ezreal iyi oynuyor abi.
Ezreal iyi oynuyor. Infosu geldi. Tamam.
O ne?
Bizim midlere benziyor abi karşı mid lane.
Kanka bende Trinity Base var birazdan. Rammus aşağıda gibi. Evet, geliyorum sana dayanabilirsen. Dildon var.
Bir canları var abi. Bariyeri yok.
Burayı oynar mıyız ya kanka?
Ultisi var abi Rammus'un. Twitch geliyor. Çalıda biri var abi.
Oğlum diğeri nerede? Diğeri nerede? Burada bir yerde adam vardı. Aa.
60 base ya. Anlak.
Ama bizimki onu öldüremez miydi?
Haberi yoktu galiba abi.
Tamam, ben de iyi oynamadım ya bu arada. Rammus'u ignorelar ama Rammus'u nasıl ignorelayacağım ki? Q'mu atıyor adam, E atıyor. Ya bu arada base'de eşyam var benim ama ejderi de almak isterim açıkçası. Bunu alayım, orman dönmeden base atayım.
Ben buna bakacağım.
Gel yardım edelim, ultim var. Geliyorum.
6 değilim, belki ölebilir.
Ultim var kanka, vurun buna da tek yesin. Ha. Ama bro ne yapıyorsun?
Abi bu nasıl ölüş?
Base atıyorum ben. Ben bitireceğim.
Okey. Ben mid...
Flash'ı yok, mid'in flash'ı yok. Ezreal çok fed. 90 CS shutdown aldı. Bizimkini lane'e mi sokmayacak bunlar?
Rammus bunların arkasında değil aslında. Trollüyorlar ya abi. Sonun ultisi var abi. 6 olacağım bir CS'e. Kafa atıyorum bilerek. Q attım ona.
Flash attı. Burayı vurabilirsen.
Abi üstüne koşup insek atacağım adamı.
Tamam, tamam, tamam.
Öldü gibi ya.
Bırakayım mı buna bunu?
Ölmeyeyim.
Bıraktım ya. Ya benim ejder alıp Void'e de gitmem lazım da. Hadi bakalım. Hiç camp almamaya başladım yine. Yani Void'leri versek de okey, artık ejder stacklemem lazım ya. Yani Twitch ölmezse tatlı olur ama şu anda.
Şuraya ward atabiliyor muyum ya? Çok iyi olur.
Ben onun Void'de olduğunu düşünüyorum bu arada.
Ha, Void'da aynen aynen.
Evet tamam, ver. 3 tane biz aldık zaten. Verebiliriz bro. Alsın. Bota Twitch ölecek büyük ihtimalle. Çok beceremiyor öyle oynamayı. Ölmeyi varmış da.
Base atacak ya. Tamam da base.
Ezreal buraya E falan atıyor bu arada.
Mid'de Rammus.
Yani gelirim oraya bro. Geleyim ben de. Rammus şurada. Bizimkisi ölür mü ama acaba ya? Ben kanka ben buraya bakıyorum ya.
Abi bota bakıyorum ben.
Artık ward varsa da yoksa da bakacağım ya.
Bak bak abi.
Gelsene.
Sona'nın ultisi dönmemiş olabilir abi.
Bıraktım bunu adama.
Buna bakacağım abi.
Bunun flash'ı yok, flash'ı yok, flash'ı yok.
Bakacağım bakacağım. E attı yere attım Q'mu.
Ama sen LoL'ü iyi oynuyorsun işte.
Tanklıyorum. Saldım.
İyi oynuyorsun ya LoL'ü. O bayağı iyi bir şey bizim için.
<laughs>
Güzel. Kim öldü bizim?
Baksana abi bizim AD
Renekton'un 1v1 mi öldü? Aa, Renekton 1v1 ölmüş. Sante'ye.
Galiba base TP yaptı o Santa ya. Tem var.
Ha, ben bütün killleri bırakıyorum bu arada, bırakabildiğim Taliyah Twitch'e. İnşallah taşıyacaklar bizi.
Telia iyi oynuyor ya.
Taliyah iyi evet. Mid'de ölüyor ama kanka.
Değil mi? İyi oynuyor dedik diye.
Rammus o kadar OP bir char olmamalı ya sanki.
Kaçtı gibi.
Taliyah 1v1'de kesecek kadar. Vay amına koyayım. Full HP'den mi kesti? Geliyorum kanka.
Bot kuleyi veriyoruz ya. Abi mid almamız lazım abi.
Blue'su var mıydı bunun üstünde?
Bir de direkt vuralım.
Geldim bro.
Buna Q attım. Tanklıyorum.
Çok iyi. Tam bayağı iyi.
Bunun Blue'suna falan bakacağım ben de. Tier 2'yi vermeyiz herhalde ya.
Taliyah keşler abi o wave'i ya.
Dive yemesin de. Ezreal sonra da fena scale olmuyor.
Gromp'u biri vurmuş abi. Kim vurdu bilmiyorum.
O olayımız ne bizim? Ejderler Rift aynı anda çıkıyor. Dur ben de geleyim ya oraya.
Biraz zor ölecek ya. Uğraştıracak.
Geliyorum geliyorum, ultim var, direkt ulti atacağım ona. Ama çok uzayacak, sona gelmesin.
Attım Q altına. Vermemeye çalışıyorum abi ulti. Kim attı?
Boş adam ya bro. Boş adam, boş adam, gel. Boş adam bayağı. Atma kill aldım diye. Ha, sen mi attın?
Yok abi.
Pardon.
Yok yok. Duvar çıktı da ona ping attım ya.
Yo yo, ben şey Renekton attı sandım, pardon. Bir de yardım lazım. Ölür mü ya? Ölmesene bro 2 dakika.
Twitch hiç damage yok gibi ya.
Var aslında AP'si.
Oo öldü öldü. Varmış damage'i.
Twitch Rammus ne yapıyor la?
Rammus bekliyor abi.
Ne yapıyor la? Ne yapıyorlar kanka? Gel gel. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Kendimi göstermemem lazımdı ya.
Bunun camplerine mi girelim ne? Ha.
Kuşuna gireriz. Aynen abi. Ne yapıyorsun ya? Bırak o kuşu. <laughs> Abi adam ne oldu?
Kafası duvara sıkıştı. Okey miyiz?
Golem vardır herhalde.
Ya golemi var da Word değil ya kanka. Sanki.
Yok.
Bende biraz para var. Bana base lazım.
Abi buna buraya geldi abi.
Sen iyi misin? Ama işte oradan biri geliyor ya, o yüzden girmedim ben oraya. Gelmeye çalışayım sana.
Ben iyiyim abi.
İyi misin? Geliyorum geliyorum yardıma.
Ulti attı yöne. Değilmişim iyi.
Belki devamı oynanır mı?
Bir can. Ulti yok abi. Şey yaptı. Oy. Helal abi.
Bıraktım bunu. Ben oğlum zaten milyon gitti.
Bizim top lose'luyor galiba ya. 1v1'e.
Abi o biraz lose'lamaya başladı. Evet, bana base lazım.
Direkt mi yapalım abi, Herald mı?
Ejder bence. Ejder. Ben Frozen Heart rushlıyorum kanka. Ölümsüz olacağım bence. Daha iyi bir eşya var mı bilmiyorum ya.
Damage'leri yok direkt.
Yani aklıma bu geldi. Randuin yerine bu okey gibi. Bence Rift değil ya Ejder. Ya ölmesene bro. Taşıyayım oyunu.
Abi bence ikisini de vermememiz lazım ya.
Bence de ikisini de vermememiz lazım.
Önde olduğumuz için.
Twitch'e yardım edebiliyor musun? Burada.
Kaçtı gibi.
Yani o ikisini de vermeyeceksek şu an Rift side'ındalar. Bilemedim. Ne yapalım?
Koşuyorum ben, bir ward atacağım.
Bak top'ı öldürecekler mesela. Top lane ölecek birazdan. Rammus burada. Ben gördüm Rammus'u.
Burada burada.
O zaman Rift alalım kanka. Ejder'i de Vision'ımız var Ejder'de bir sürü bu. Geleyim mi oraya direkt? Ne diyorsun?
Yok yok abi sen vur. Ben Renekton coverlıyorum Rammus'tan.
Takıma söylesene kanka Rift artı Drake diye ölmesinler.
Abi chat kapalı ya. Açayım ama abi.
Tamam, ben ping attım.
Tamam. Botta play arayacaklar. Mid push lazım. Beni öldürmeleri imkansız gözüküyor. Her yerde fightlayabiliriz bu arada.
TP attı abi şey.
Tamam, geldim.
Sonra intliyor. Q attım altına. <laughs> Ha, ne oldu öyle?
Tamam, güzel. Bot 2'ye rift açabilirim. Direkt boğabiliriz adamları. Rift açalım. Ejder'in de acelesi yok kanka sanki.
Ezreal flash at. Aynen aynen abi. Bu arada inhi bile bu ne abi, intliyor?
TP attı da adam. Ne yapıyor?
Sante bu. Biraz zor ölecek ama.
Zor mu ölecek? O zaman ultiyi attığımdaki 7 hasara bak kanka. Twitch gelsin. Twitch geldi, gelince oynayacağız.
Twitch geldi ama ultisi yok ya. Bura kötü gibi abi. Sona taşıyor sanki. Oo. Q attım ona. W milyona attım ya. Ölmedi. <clears throat>
Ben mi kötü oynadım ya? Kanka ben ne yapayım ki?
Bak Twitch'in ultisi yok ya o yüzden.
Tek diyeceğim. 500 gold shutdown'um var bro, oynayamam. Bro, 500 gold shutdown'um var. Ne istiyorsun? Yapamam. Yani ne istediğini bilmiyorum. Shutdown var üzerimde. Senin de mi var? Ejderi defleyelim diyorum.
Gelirim abi ona.
Ultim gelecek.
Aldı abi burada hala. Flash yok abi bunun. Attım Q.
Ejder alıyor olabilirler.
Bence direkt yapmıyorlar.
Bence yapıyorlar. Yapmıyorlar.
Yok yok.
Çok param var da alalım bunu ya. Ama top'tan baskı lazım. Bottan da push lazım.
Saldılar ya. Ben Atakan'a direkt ward atmaya gidiyorum.
Az önceki fight'ı nasıl kaybettik ya kanka? Bunu kaybetmememiz lazım.
Abi Twitch yoktu.
Twitch mi yoktu en başta?
Aynen çok sonda geldi. Bir de ultisi yoktu Twitch'in.
Ya biz bir şeyi anlamadım ben. Sante'yi nasıl kesemedik, beni ulti attı. Bunu da ölmesi lazım.
Bizim Renekton biraz useless gibi abi ya.
Bana izin versenize base atayım. Çok fazla camp da var da. Ben base atıyorum buraya. Frozen Heart artı ruh gömleği falan mı alsam ya acaba?
At at abi.
Ya da Nice Bob alıp Twitch'e bağlayayım mı? Ne diyorsun?
Gerek yok bence abi.
Abi item build'ini bilmiyorum çarın.
Alamazlar ya bunu.
Ölü adam alabilirim bu arada ya. Ölü adamın zırhı mı alsak? Nerf'lü eşya fena. Rammus botta bakıyor. Yakınım kanka bir de.
İstiyor abi kuleyi. Alamazlar ama. Ezreal iyi vuruyor ha.
Bu arada bu adam bana iyi vuruyor değil. Yani götümü yardı bro.
Tek atıyor.
Götümü yardı herif. Niye böyle? Bizim jungle gitti.
Abi bu Ezreal'ın ölmesi lazım ya.
Twitch geldi de. Baitleyebiliyor muyuz bunu?
İyi durmuyor pek.
Çok iyisin abi.
Bana bir şey yapamazlar. Ulti attım.
Peel'layacağım ben sana. Abi Ezreal abi. Flash attım.
Çok iyisin be.
Çok iyi çok iyi. Atakan abi direkt başlayalım.
Atakan alalım. Alalım bro.
Tamam, Twitch.
Trolleyecek ama bu. Trollerken Yone'nin ultisi yok. Gelin alalım bro işte, yenmek istiyorsanız buraya gideceğiz yani. Kazanmak istiyorsanız geleceğiniz mecbur şuraya. Ölü adamın zırhı mı acaba daha defansif bir şey mi ya? Ya defansif derken takımın işine yarayacak bir şey mi alsam? Ben ölmüyorum çünkü. Ölü adamın zırhı. Aslında ruh gömleği olabilir ya. Ufak ufak büyü hasarları var. Rammus'ta, Yone'de ve Sona'da. Ruh gömleği galiba bu. Ne diyorsun kanka?
Olur abi. Olabilir aynen. Bir de benim healing'imi falan da güçlendiriyor. Öldü bu gibi. Okey.
Mide mi verdik bunun karşılığında?
Vuramaz bence. Vurursa ölür. Vuruyor.
Bu arada base ihtiyacım yok yani, geliyorum.
Öldü bu. Ultisi var mı abi bunun?
Gelmiştir. En son botta attı.
Varmış. Öldü ya.
Bunun redine medi varsa çökelim bence. Ezreal almasın o red'i. Şu an mesela Renekton ölebilir ama Renekton'un ölmemesi lazım. Bak Renekton işi uğruna ölebilir. Alacak bir şey kalmamış kanka. Map'te gel mid'e vuralım.
Şu mid'e vuralım.
Gel gel gel. Adamlar Ezreal trollüyor oraya giderek. Burası kanka mid artı bot bence. Ne yapıyor oğlum bu adam?
Abi ekrana bakmıyordum ya.
Kuleyi tanklıyorum ama. Kuleyi de alak.
İyisin abi.
Benim çara baksana kanka. Ben bot kuleyi de vuracağım bu arada. Şey Renekton ölmüş de önemli değil. Bir tane hit kulesi açtım.
İnhi açmak iyi gibi ya.
Kötü bir pillar mı ya? Öyle pillarlar atmamam mı lazım acaba benim? Bura hoşuma gitmedi bu arada.
Açmak lazım aynen.
Ama trollüyor Twitch ya sanki.
Yaşıyor gibi. Ama çok iyi değil ya bu fight.
Bence de değil. Ben çıktım bro.
Çıkalım abi direkt.
Bende 700 gold shutdown var. Veremem bu 700 gold'u. Çıkmak istemiyorlar mı? Çıkın bro. Ejder çıkıyor zaten.
Ah be.
Çıkın şuradan. İlk gömleği alacağım muhtemelen. Biz agresif eşya düşünmedim hiç acaba. Böyle sterak mi terak mı diyeceğim de ihtiyacım yok bence. Geliyorum base'den ama Twitch yok orada.
Ezreal base attırmadı bir abi ya bana.
E attı bu Ezreal buraya.
Ha, öldü. Redemption'ım geliyor bu arada, atacağım. Attım direkt buraya, vision vereyim. Güzel. Stun yedi o.
Kanka sadece şampiyonları hedeflerken yanlışlıkla.
Boş oynuyorlar ya direkt.
End'e mi gittik ya sence? Ne diyorsun? Bilir.
Biter abi aynen.
Renekton.
Renekton botu getiriyor. Biz de buraya getirelim.
Renekton wave getiriyor. Ezil 10 saniye. Bir kule alırsınız %100 de. Biter mi emin değilim. Ben de yürüyorum. Bitmez ya.
Yok bitmedi ya sanki kanka. Beceremedik ya. Oğlum bu Twitch niye vuramıyor la kimseye?
Abi Nash bence.
Aa TP mi geliyor?
Direkt
Bu ne yapıyor oğlum? Bu ne? Sante mi bu?
kim abi böyle?
Ne bileyim kanka. Neş mi alalım ne yapalım? Ya bizimki ejder istiyor. Gel ejder alalım bitiririz.
Ejder alalım ya.
Ha alak bitiririz ya. Gelirlerse ultim var yine de. Rammus atlayacak galiba, buraya atlamak istiyor gibi.
Smite hatta abi Rammus.
Direkt baron mu ne diyorsun?
Aynen, bence direkt Baron'a girmemiz lazım şu an.
Tamam.
Ben Rammus sokmam bu arada. Trollüyorlar gibi.
Aa ultisi gitti la sonunun.
<laughs> Sen mi vurdun abi? Çok iyi.
Yo başkası vurdu galiba, ben vurmadım. Tamam alalım diyor baronu, gel alalım kanka.
Ben misclick attım acaba?
Ama ölecekse baronu almanın da pek bir anlamı yok yani. Çıksana bro.
Ölme ölme.
Çok farm veriyoruz adamlara, bitirmemiz lazım oyunu.
Şu canları var. Aynen. Ben buraya ulti basacağım ya. Base atmamamız lazım.
Arkada fight var kanka.
Abi, adam pite giriyor bu arada. Yapacak hiçbir şeyim yok. Çok iyisin abi. Ezreal'a slow attım. Flash atacağım arkasından. Ah be. Dodge'layamadım.
Tamam <laughs> güzel ya.
Bitti gibi.
Adamdaki paraya bak kanka. Neymiş bro? Rammus EOS rank 1'mış.
<laughs> Abi zaten iki kişi oynuyor çarı.
Bağırtmayın la kanka.